Merhabalar değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda neler yapacağız? Yeni eğitim öğretim yılına uygun, yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına uygun onuncu sınıflar birinci dönem birinci yazılı örnek soruları paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz edebiyat dersinde birçok yeniliğe gitti. Bunlardan bir tanesi de örnek sınav soruları yayınlamaydı. Geçtiğimiz hafta birinci dönem birinci yazılı örnek sınav soruları yayınladı. Ben de arkadaşlar bu karşıda göreceğiniz soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı sorulara uygun benzer hazırlamaya çalıştım. Aynı zamanda bütün üniteleri kapsayıcı biraz daha zorlaştırarak sınav hazırlamış oldum. Karşıda göreceğiniz bütün sorular, onuncu sınıf testleri, konu anlatımları, slaytları, P D F'leri, onuncu sınıf edebiyatla alakalı neyi arıyorsanız arkadaşlar videonun açıklamasındaki linkte var. Oraya tıklayarak istediğiniz konuya, istediğiniz slayta, P D F'ye, teste, yazılı sorusuna ulaşabilirsiniz. Geçelim yazılı sorularımıza. Evet arkadaşlar, soru birdeyiz. A ve B şeklinde soru birde iki tane sorumuz var. A seçeneğinde Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında kullanılan ölçütler nelerdir demiş. Değerli arkadaşlar, birinci ünitede Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında kullanılan ölçütler ve alfabeler çok çok önemli. Bunları muhakkak bilerek girin. Sırayla yazalım. Öncelikle dil anlayışı çok etkili arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasındaki kullanılan bir ölçüt. Lehçe ve şive farklılıkları diğer ölçütümüz. Kültürel farklılaşma, dini hayat, sanat anlayışı ve coğrafi değişim. Bu altı ölçüt arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında kullanılan ölçüt. Sorumuzun A seçeneğini yaptık. Geçiyorum B seçeneğine. Türklerin tarih boyunca kullandığı alfabeleri yazınız demiş. Hemen şöyle söyleyelim arkadaşlar. Göktürk, Uygur, Kiril, Arap, Latin alfabeleriydi. Şuraya yazıyorum. Göktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin alfabeleri. Soru biri tamamladık ve soru birden gelecek puanları cebe attık. Geçiyorum ikinci sorumuza. Evet, soru ikideyiz. Türk Edebiyatı'nın dönemleri tablosunda boş bırakılan yerleri doldurunuz demiş. Değerli arkadaşlar, soru birdeki kullanılan Türk Edebiyatı'nın dönemleri ayrılmasında kullanılan ölçütler ve alfabeleri muhakkak bilin. Bir diğer konu ise şu tabloyu kesinlikle ezberleyin. Bütün okullarda bütün öğretmenlerimiz bu tabloyu muhakkak soracaktır. Türk Edebiyatı'nın dönemleri. Bakın üç ana dönem var. Bunlardan ilki neydi arkadaşlar? Hemen şuraya yazarım. İslam öncesi ya da İslamiyet öncesi dönem, İslam etkisindeki dönem. Burası ne arkadaşlar? Batı etkisindeki dönem.
İlk iki boşluğumuzu doldurduk. İslam öncesi dönem, sözlü dönem ve boşluk bırakmış. Sözlü dönem ve yazılı dönem olacak. Bunu da yazıyorum. İkiye ayırmıştık İslamiyet öncesini, sözlü dönem ve yazılı dönem. İslamiyet etkisindeki edebiyatı da biz ana olarak iki ana edebiyata ayırıyoruz. Halk edebiyatı ve burası ne olacak arkadaşlar? Cevapları duydum, süpersiniz. Divan edebiyatı olacak. Halk edebiyatını üç alt başlığa ayırıyoruz. Onları şu şekilde kodluyorum arkadaşlar ben. Bakın ata şeklinde kodluyorum. Siz de hiç unutmazsınız. Atada ne var arkadaşlar? Aşık halk edebiyatı. Şöyle yazalım. Aşık halk edebiyatı. Sonra tekke tasavvuf halk edebiyatı ve anonim halk edebiyatı arkadaşlar. Nasıl kodladım? Ata şeklinde kodladım halk edebiyatının alt başlıklarını. Buradaki boşluklarımı doldurdum. Geçiyorum şu tarafa. Batı etkisinde gelişen edebiyatta da boşluklar var. İlki Tanzimat, daha sonra sırayla Servet-i Fünun, Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat olacak. Hemen onları da dolduruyorum arkadaşlar. Servet-i Fünun. Sonra geçiyorum şuraya Fecr-i Ati ve Milli Edebiyat. Değerli arkadaşlar, ikinci sorumuzda Türk Edebiyatı'nın dönemleri tablosu vardı. Bu tabloyu muhakkak ezberleyerek sınava girin. Tablodaki boşlukları doldurun. Karşınıza bu soru muhakkak çıkacaktır. Geçelim üçüncü sorumuza. Değerli arkadaşlarım, üçüncü soruya geldik. Üçüncü soru bu sınavın en önemli sorusu ve karşınıza çıkabilecek en kompleks soru. Ve muhakkak bütün sınıf düzeylerinde karşınıza çıkacaktır. dokuz, on, on bir hiç fark etmez. Değerli arkadaşlar, sınavda size şu şekilde bir hikaye verilecektir. Bu hikaye ile alakalı mekan, zaman, olay örgüsü, kişiler, bakış açısı, anlatıcısı, bunlarla alakalı bilgiler istenilecektir. Siz de sınavınıza bu şekilde çalışın. Alın küçük bir hikaye metni önünüze. Bu metinle alakalı aşağıda verdiğim soruları muhakkak cevaplandırın. Yukarıdaki parça ile ilgili aşağıda istenilenleri cevaplandırınız demiş sorumuzda, üçüncü sorumuzda. Önce parçayı okuyalım. İstanbul'un küçük semtlerinin birinde İskele Meydanı'nda oturuyorum. Hava rüzgarlı, vapur bekliyorum. Boğaz vapurlarının gecikmelerini her zaman severim. Pek öyle aldırmam geçen zamana. Kendi kendime gelmeseler de olur, ben burada kalırım, oyalanacak bir şeyler bulurum elbette derim. İçimden bir ses sabırsızlık etse, gelse şu vapur artık diye dirense, yine içimde başka bir ses olarak karşılığı hazır. Ne çıkar burada suyla, havayla, güneşle, ağaçla, rüzgarla kalırım. Hepsinin ayrı sözü var söyleyecek, ayrı tadı var. Şimdi bu parçayla alakalı sorular nelermiş? Parçanın teması nedir? Şimdi vapur geciktiği için kişi ne yapıyor? Mutlu oluyor. O, o zamanın, anın tadını çıkarıyor ve özellikle doğadaki şeyleri söylüyor. Su, hava, güneş, ağaç, rüzgarla kalırım. Bunların tadı var diyor. Biz buraya ne diyelim arkadaşlar? Tema yaşama sevinci diyelim. Hayata tutunma.
Hayatı sevme, sevme, tutunma. Bunlar olur arkadaşlar. Temamız bu. Parçada hangi bakış açısı kullanılmıştır? Ne diyor? Oturuyorum diyor. Oturuyorum. Kim oturuyor? O oturuyor. Yani kahraman oturuyor. Kahraman bakış açısı diyeceğiz. Peki arkadaşlar, metindeki kişinin özellikleri nedir? Metindeki kişinin özellikleri bir. Durumdan rahatsız olmaz. Rahatsız değil. Sonra ne diyelim? Yaşama sevinci var. Yaşama bağlı diyelim. Yaşama bağlı. Hayatın tadını çıkaran, hayatın tadını çıkaran. Bu kişinin özellikleri arkadaşlar. Şurada söylüyor, söylüyor zaten. Hepsinin ayrı sözü var, söyleyecek ayrı tadı var demiş. Metindeki mekan neresiymiş? Metindeki mekan arkadaşlar İskele Meydanı'nda oturuyorum diyor. İstanbul'un küçük semtlerinden biri. Şöyle İskele Meydanı yazalım. Metin hangi hikaye türünden alınmıştır? Şimdi hikaye türleri neydi? Olay hikayesi, modern hikaye, küçürek hikaye, durum hikayesi, ben merkezci hikaye. Şimdi yukarıda bir olay var mı? Yok. Adam sadece İskele Meydanı'nda oturuyor ve düşüncelerini ifade ediyor. Bu ne arkadaşlar? Olay hikayesi mi? Durum hikayesi mi? Durum hikayesi, evet. Hangi hikaye türünden alınmıştır? Durum, diğer adıyla kesit hikayesinden alınmıştır. Değerli arkadaşlar, muhakkak sınavınızda siz de böyle çalışın. Bir hikaye üzerinde kahramanları, anlatıcıları, bakış açılarını, zamanı, mekanı muhakkak bulmaya çalışın. Bu şekilde yaparsanız inanın hikaye ünitesindeki soruları daha doğru, daha güzel cevaplamış olursunuz ve sınavdan yüksek not alırsınız. Evet, burada üçüncü sorumuzu da tam bir şekilde cevaplandırdık. İstenilen yerleri de şöyle belirttim ben. Ekran görüntüsü alarak siz de yapabilirsiniz. Üçüncü soruyu tamamladık. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Evet, soru dörtteyiz. Aşağıda verilen eserlerin yazarlarını karşısına yazınız demiş. beş tane eser var arkadaşlar. Kutadgu Bilig, Kaşağı, Mantıkut Tayr, Küçük Şeyler ve Çağlayanlar. Kutadgu Bilig geçiş döneminin eseriydi. Yusuf Has Hacib'e aitti. Hemen yazıyoruz. Kaşağı Milli Edebiyat dönemi hikayesinden Ömer Seyfettin'e aitti. Hemen onu oraya yazıyorum arkadaşlar. Mantıkut Tayr Gülşehri'ye aitti. Bir mesneviydi. Küçük Şeyler Tanzimat döneminde yazılmış ilk batılı hikaye kitabımızdı. Sami Paşazade Sezai'ye aitti. Çağlayanlar Servet-i Fünun dönemine ait Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun bir hikaye kitabıydı. Değerli arkadaşlar, karşıda gördüğünüz hikaye ünitesinden alınmış eserlerin yazarlarını ne yaptık? Yazdık ve dördüncü sorumuzda tam puanı alarak geçiyorum diğer sorumuza. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki parçadan aşağıdaki fiilimsi türlerine birer örnek yazınız demiş. Değerli arkadaşlar, fiilimsiler onuncu sınıf edebiyat ünitesinin çok önemli bir dil bilgisi konusu. Bir metinde fiilimsi bulmayı, fiilimsilere örnek yazmayı muhakkak öğrenin, bilin ve sınava öyle girin.
Değerli arkadaşlar ne istemiş bizden? İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil istemiş. İsim fiilin ekleri neydi arkadaşlar? Mağışmak. Zarf, sıfat fiilin ekleri neydi? Anası mezar dikecekmiş. Zarf fiilin ekleri Kenyalı Asiye ince ipi araklamadan gittiğinde oldukça vesaire. Şimdi şu kısmı arkadaşlar zarf fiili ezberlemekte zorlanıyorsanız şöyle düşünün. Zaten isim fiil mağışmak çok rahat ezberlediniz. Sıfat fiil anası mezar dikecekmiş çok rahat ezberlediniz. E, isim fiil değilse, sıfat fiil değilse geriye zarf fiil kalıyor. üç tane fiilimsiniz var. Başka fiilimsi olma ihtimali yok zaten. Bu şekilde kolayca şu uzun kodlamayı ezberleyemeseniz de bulabilirsiniz. Peki fiilimsiyi nasıl buluyorduk? Yüklemi kapatıyorduk kolay olsun diye. Fiil köklü, fiil gövdeli bir sözcüğü buluyorduk. O sözcükte şu ekleri arıyorduk arkadaşlar. Bakalım babam paşayı sevmemekle beraber misafir ağırlamayı bir aile namusu saydığı için ona nasıl ikramda bulunacağını bilmezdi. Yüklemi kapattım hemen kolay olsun diye. Şurada bakın ağırlamayı demiş. Misafir ağırlamak. Ağırlamak fiil mi? Fiil. Ağırlama, bakın ma, ağırlama. Bu mağışmaktaki ma arkadaşlar. Buldum ekimi, hemen buradan ağırlamayı alıp buraya yazıyorum. Ağırlamayı bir isim fiil. Geçiyorum, devam edelim, sıfat fiil bulmaya çalışalım. Kasabalı olan ve çok güzel yemek pişirmesini bilen annem ne dolmalar, ne hindi kızartmaları, ne tatlılar yapar. Her yemeği bir ziyafet sofrasına çevirirdi. Şimdi kasabalı olmak, kasabalı olan demiş. Anası mezar dikeceğin anını almış. Dolayısıyla buraya olan kelimesini yazayım. Bütün gün çil çil sarı altınları kesesine dolduran paşa yemek vakitleri oldu mu başındaki kalabalığı savarak sofraya koşar. Şimdi şurada arkadaşlar savmak fiil, bakın dikkat edin. Savmak. Peki arak erek eki. Bakıyorum mağışmakta yok. Anası mezar dikecekmiş de yok, ezberlemesi kolay olduğu için. E ne olur? Muhakkak bu zaten sıfat fiil değil, isim fiil değilse zarf fiil olacak arkadaşlar. Evet, istenilen üç fiilimsi de buldum. beşinci sorumu da tamamladım. Puanı cebe attım. Geçiyorum bir diğer soruya. Ve geldim değerli arkadaşlar altıncı soruya. Yukarıda tanıtılan sanatçı kimdir demiş. Bakalım Selçuklular devrinde, burası önemli. Anadolu'da aruz vezniyle Türkçe şiirler yazan ilk şairlerden biri olan şair on üçüncü yüzyılda yaşam. Gezgin bir derviş olan şairimiz hem aruz hem de hece ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Şairin mesnevileri dışında eski zamanlarda bulunan on bir şiiri tespit edilmiştir. Eserleri Yusuf ile Zeliha, Dastanı Sultan Mahmud. Değerli arkadaşlar, mesneviler konusunda hikaye ünitesinde oradaki önemli mesnevileri muhakkak ezberleyin ve öğrenin.
Yusuf ile Zeliha arkadaşlar Şeyyat Hamza'nın olacak. Şuraya hemen cevabı yazıyorum. Şeyyat Hamza diyorum. Bu sanatçımız Şeyyat Hamza arkadaşlar. Doğru cevabı verdim altıncı soruda ve geçtim yedinci sorumuza. Ve yedinci sorudayız. Durum hikayesiyle olay hikayesi arasındaki farklılıklar nelerdir demiş. üç tane farklılık istemiş. Hemen yazalım. Olay hikayesi bir olayı ele alırken durum hikayesinde bir kesit işlenir. Değerli arkadaşlar, olay hikayesinde hayattaki bir olay işlenir. Durum hikayesinde ise hayattaki belli bir nokta, belli bir an, belli bir kesit işlenir. Örneğin masasında oturup etrafı izleyen birisi, evinde oturup hasta olmuş camdan dışarı bakan birisi. Yani bir olay yoktur. Hayatın belli bir kesiti, bir anı vardır. Geçiyorum ikinci farklılığıma. Olay hikayesi olay merkezindedir. Yani merkezinde olay vardır. Durum hikayesinde ise merkezde kişi, zaman ve mekan unsurları vardır. Dört tane temel unsur vardır arkadaşlar hikayede. Olay, zaman, mekan, kişi. Olay hikayesinde olay merkezli bir hikaye tarzı var. Durum hikayesinde ise bunun dışındaki unsurlar ön plana çıkıyor. Kişi ön plana çıkıyor, mekan ön plana çıkıyor, zaman ön plana çıkıyor. Olay geri planda kalıyor. Son özelliğimiz ise olay hikayesi giriş gelişme sonuç şeklinde planlanır. Yani olay başlar, büyür ve olay sonuçlanır. Durum hikayesinde ise çoğunlukla bu plan yoktur arkadaşlar. Yani bir olay yoktur zaten. Bunun başlangıcı ve sonucu da olmayacağı için bir durum, bir kesit, bir an vardır. Dolayısıyla o hikayenin planına, serim düğüm çözüme, giriş gelişme sonuca uyulmaz. Bu durum hikayesiyle olay hikayesinin farklılıklarıydı. Yedinci soruyu da cevapladık. Geçiyorum bir sonraki soruya. Evet, soru sekiz ile devam ediyoruz. Yukarıdaki parça hangi önemli eserden alınmış olabilir? Bakalım arkadaşlar, parçamız öncelikle hem nesirden oluşur. Yani hem düz yazı var hem de şiir var. Şiir ve düz yazının birlikte kullanıldığı türler arkadaşlar neydi? Halk hikayeleri ve Dede Korkut hikayeleri. Hikaye ünitesinde halk hikayeleri ve Dede Korkut hikayelerinde şunu öğrendik. Hem nesir hem de nazım, yani şiir ve düz yazı birlikte kullanılır. Bunu öğrendik. Ya halk hikayesi ya da Dede Korkut'tan alınmış bir parça olacak. Hemen bakalım arkadaşlar parçamızı. Oğuz'a geldi. Der Yünlü Koca ile Yapağlı Koca'yı Tepegöz'e verin. Bakın arkadaşlar, Tepegöz dedi. Tepegöz Dede Korkut hikayelerinde on iki hikayeden bir tanesi. Demek ki bu Dede Korkut hikayelerinden alınmış bir parça. Ama devam edelim. Günde iki adam ile yemek için beş yüz koyun istedi. Dedi. Bunlar da razı oldu. Anası feryat edip ağladı. Meğer hanım Oruzoğlu Basat gazaya gitmişti. O sırada geldi. Yaşlı kadıncağız der. Basat şimdi aklımdan geldi. Varayım belki bana bir esir verir. Oğlancığımı kurtarırım dedi. Geldi içeri, Basat'a selam verdi, ağladı. Der, Avucuna sığmayan Karaçalıoğlu, iri teke boynuzundan katı yaylı, iç Oğuz'da dış Oğuz'da adı belli, Aruz oğlu hanım başat bana medet. Şimdi değerli arkadaşlar zaten söyledim, Dede Korkut hikayelerinden alınmış bir parça. Bunu nasıl tespit edeceğiz? İki yönü var. Bir, hem nesir hem şiir şeklinde yazılmış. Yani hem düz yazı ve hem şiir kullanılmış. Bir de bakın iç Oğuz, dış Oğuz ifadeleri var. Tepegöz var, Basat var. Bunlar Dede Korkut hikayelerinin en bilindik özellikleri zaten. Dolayısıyla bu parça Dede Korkut hikayelerinden alınmıştır. Şuraya yazalım: Dede Korkut hikayeleri. Evet, hatta şöyle biraz büyütelim yazımızı, koyulaştıralım. sekizinci sorumuza da cevap vermiş olduk. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. Evet değerli arkadaşlar, dokuzuncu sorumuza geldik. Edebiyat, din, dil etkisiyle ilgili görüşlerinizi en az beş cümleden oluşan bir paragraf ile ifade ediniz demiş. Sonra bir de uyarı var. Yazdığınız metnin yazım ve noktalama kurallarına uygunluğu değerlendirmeye dahil edilecektir. Şimdi değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı hem dokuz hem on hem on bir on ikinci sınıflarda edebiyat sınavlarında bir soru muhakkak yorum soru. Yani herhangi bir konu hakkında sizin bir cümle kurmanızı, bir paragraf yazmanızı istiyor. Dolayısıyla bu onuncu sınıfta hikaye ünitesinde olma ihtimali biraz düşük. İlk ünitede edebiyatın dinle ilişkisi sorulmuş genelde. Ben de bununla alakalı edebiyat, din ve dil ilişkisi, ilişkisiyle alakalı bir paragraf yazmanızı istiyorum. Siz de muhakkak evde edebiyat nedir, edebiyat neyi işler, edebiyatın konusu nedir, edebiyat din ilişkisi nasıldır, din edebiyatı etkiler mi, edebiyat dinden etkilenir mi? Bu şekilde bazı üniteyle alakalı konularda paragraf yazmaya, düşünmeye çalışın. Kendi cümlelerinizi sınavdan önce oluşturun ki sınavda hızlı hızlı yazasınız. Şimdi değerli arkadaşlar, ben hızlı olmak adına paragrafı buraya hemen kopyalayıp yapıştırıyorum. Daha önce yazdım. Evet. Din, insanlık tarihinin başlangıcından bu yana var olan ve her anlamda varlığını, etkisini apaçık hissettiren en büyük sistemdir. Bu birinci cümlemiz. Hem toplumları hem de bireyleri derinden etkileyen bu büyük unsur şüphesiz bireyi ve toplumu etkilemesiyle dolaylı yoldan bireyin ürettiği bir sanat olan edebiyatı da etkiler. Din ve edebiyat karşılıklı olarak birbirlerini etkiler ve kendi içinde birbirlerinden faydalanır. Edebiyat dille yapılan bir sanat dalıdır. Malzemesi dil olan edebiyat aynı zamanda dil ile dini terimleri, olayları, anlatıları ifade ederek muhafaza edip aktarır.
Şimdi arkadaşlar bu paragrafta edebiyatın dinle ilişkisini, dinin ne olduğunu, birbirleriyle karşılıklı etkileşim halinde olduğunu, edebiyatın dil aracılığıyla dini terimleri ifade ettiği, aktardığı, bir sonraki nesillere aktardığını ve koruduğunu ifade etmiş olduk. Siz de bu konuyla alakalı muhakkak kendiniz bir paragraf yazın. Bu sorudan da puanımızı aldık. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Evet, geldik son sorumuza, bir noktalama işaretleri sorusu. Yine muhakkak noktalama işaretlerine çalışın. Size bir parça verilebilir. Bu parçada kullanılan noktalama işaretleri hangi amaçla kullanılmıştır? Veya size boşluk bırakılıp parçada noktalamaları boşluk bırakılıp oraya uygun noktalama işareti getirmenizi isteyebilirler. Ben de bu şekilde sordum. Aşağıdaki parçada boş bırakılan yerleri uygun noktalama işaretiyle doldurunuz. Bu şekilde çalışma yaparsanız sınavda da iyi olur arkadaşlar. Bakalım, bir konuşma çizgisi var. Bir diyalogtan oluşuyor. Yok. Ne dalgam olacak? Bakın ne dalgam olacak bir soru sormuş. Buraya soru işaretini koyuyorum. Olur ha. Bakın olur ha, şaşırıyor ünlem. Olur ha. O halde o zaman şöyle ünlem koyuyorum. İnsan bu. Nuri sesini çıkarmadı. Bakın bu bir cümle. Nuri sesini çıkarmadı. Cümle bitti. Nokta koydum şuraya. Biraz durduktan sonra gene Şükrü. Bakın Şükrü bir şey diyecek. Eğer bir konuşma varsa ne yapacağız arkadaşlar? İki nokta koyacağız. Birisi konuşuyorsa. Peki konuşma cümlesinden önce ne koyuyoruz? Bakın burada örneği bile var. Konuşma çizgisi koyuyoruz konuşmadan önce. Yani boşluklarımız sırayla ne olacak arkadaşlar burada? Soru işareti, ünlem, nokta, iki nokta ve konuşma çizgisi olacak. onuncu soruya da cevabımızı verdik ve yazılımızı tamamladık ve yüz aldık arkadaşlar. Umarım siz de gerçek sınavda yüz alırsınız. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda yeni eğitim öğretim yılına, yeni yönetmeliğe uygun onuncu sınıflar edebiyat dersinin birinci dönem birinci yazılı örnek sorularını paylaştım. Bu tamamıyla örnekti. Umarım gerçek sınavda benzerleri çıkar karşınıza ve yapabilirsiniz. Bize destek olmak için videoyu beğenin, paylaşın. Arkadaşlarınızla muhakkak iletişim halinde olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Gerçek sınavda yüz alıp buraya yazabilirsiniz.